Dolu. Böyle biz kendimiz temizliğimizi yapalım. Tamam. Bismillah. Amına kodumun piçi. Ne sırıtıyorsun gavat? Aa! Oğlum siktir git lan. Ne istiyorsun Sid? İşimi bitirmeye çalışıyorum. Ee, bir yardıma ihtiyacım var mı diye geldim ya. Bu ne kabalık abi. Bu oda senin. Benim oda bu. Allah, sen ne anlatıyorsun? Sen kimsin ya? Biri merdivende durup bana böyle baksa yumruğu koyarım ağzına ha.
Bak bu evi bir yumrukla yıkarım ha.
Vallahi koyarım yumruğu ağzına ya. Oğlum etekli bir tane kız bana bakıyor sandım bak. Şu eteği, şu gözleri. Vallahi çok korktum. Buna kodumu seni. Çakal oğlu çakal. Senin ne işin var lan burada? Çakala bak, hayırdır oğlum? Sen yine niye buradasın lan? Bize söylemen gerekirdi. Hanımefendi burası benim evim. Sizden izin almak istemiyorum bir şeyi tamir ederken. Hayırdır ya? Bence bu birini öldürmüş. Öldürdüğü kişinin etleri Kahramanmaraş'ta olabilir bu adam.
Kahramanmaraş'ta bir adama musallat oldular. Adam çok zengindi.
Evet.
Bunları nereden öğrendin sen?
Etleri de lavaboya tıkanmış. You ever fix many facets of young... Sen hayırdır bize ders versin oğlum? Bizden habersiz giremezsin. Ben burayı kiraladıysam burası bana ait. Dur oğlum geliyorum lan, bir durun. Hayır. Ya hala ne sleepy oğlum, adam geldi seni tehdit etti, hala uyumam gerekiyor diyor ya. Dalga mı geçiyorsun? Alsaydık keşke bu adam. Lan kapıyı zor. Lan. Hayır uyumayacağım, hayır. Aptal veletleri meletleri getirir diyor.
Niye kovalıyorsun amına koyayım? Nereden biliyorsun onda mesaj açtı mı? Siktir git. Ön kapıya koşuyorum. Hayır, kurtarın beni.